Kadar hemen biz Yüksel Tavşan'a dönelim. Türkiye Halciler Federasyonu Başkanı. Biz bu süre zarfında gıda fiyatlarını ve gıda fiyatlarının seyrini konuşalım. Yüksel Bey merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, iyi yayınlar. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Evet, beklentilerin altında gelen bir enflasyon rakamı var. Ekim'de aylık yüzde üç virgül kırk üçlük bir artış yaşandı enflasyon tarafında Yüksel Bey. Burada biz sizlerle uzun zamandır gıda tarafını takip ediyoruz. Peki gıda tarafında e, hani biz böyle her sabah endeksi açıyoruz, düşenler çıkanlar veriyoruz biliyorsunuz hisselerde. Şimdi ben de meyve ve sebzede düşenler çıkanlar diyeceğim sizler için. Fiyatların artması beklentisi içerisinde olduğumuz neler var? Bizi nasıl bir sonbahar kış dönemi bekliyor Yüksel Bey? Detaylar sizde.
Evet, valla biraz havaların da yardımıyla zannediyorum biz düşen tarafta yer alıyoruz.
Evet.
Genelde çünkü sebze ve meyve fiyatları e, geçen ayda konuşmuştuk. Gerçekten e, tüketici için iyi gidiyor. Bir kısmı üretici için ciddi sorun. Çünkü fiyatlar düşmüş oluyor bu maliyetlerde gerçekten zor. Biz de ticaret tarafıyız tabii arada. Biz ticareti bir şekilde yürütmek durumundayız. Ama e, üretimdeki gerçekten maliyet artışlarının karşısında düşük fiyatlar üreticimiz için çok sorun. Bu ay özellikle buna dikkat etmek isteriz. Gerçi sizin vasıtanızla fırsat veriyorsunuz. Bunu konuşuyoruz zaten. Bizde e, şöyle e, patates aşağı yukarı on dört lira civarını koruyor. Soğan yine e, düşüş tarafında yer alıyor. Tüketim bölgesinde hallerde beş lira altı lira civarı. Parakende de dokuz on lirayı geçmiyor. Bu tüketici için iyi. Çok ilginç olanı geçen aya göre yeşillik grubunda ciddi bir düşüş var. Ee, bu göbek marul dediğimiz iceberg ve e, kıvırcık özellikle çok düştü. Geçen ay on beş lira civarındaydı. Bu ay beş altı liraya kadar düştü. E, narenciyeyi konuşmuştuk sizden, yine devam ediyor.
Hı hı.
Özellikle bu erkenci limonlar e, çok düşük. Mayer cinsi limonlarda ciddi bir düşüş var. E, tabii mandalina aynı şekilde Satsuma, bu Çukurova bölgesinin, Erzin'in mandalinası düşük çok ki yeşil gözükmesine rağmen gayet tatlı e, o mandalinalar. Onlar çok düşük. Yani fabrika işleminden geçmiş olan e, on lira civarı aşağı yukarı hallerde, tüketim bölgesi hallerinde üretimde ucuz, fabrikadan geçmeyenler daha e, ucuz fiyatlarda. Bu erkenci Novalina ile Fukumoto diye Washington'un bir cinsleri var.
Hı hı.
Onlar e, çıktı şimdi. Onlar biraz şu anda e, on beş yirmi lira aralığında. E, sebzelerden e, gerçekten sebzelerde de şöyle bir düşüş var. Domates kendisini koruyor diyebiliriz. Tüketim bölgesi hallerinden bahsediyorum. yirmi lira civarı.
Salatalık çok ucuz, beş altı lira, yedi lira salatalık en fazla tüketim bölgesi hallerinde. Bunlar üretici açısından baktığımız zaman hiç iyi fiyatlar değil. Tabii tüketici açısından baktığımız zaman tüketici için iyi fiyatlar. Sebzelerden patlıcan, kabak cinsleri gene ucuz, on lira civarı. Ee, kışlık sebzeler çıkmaya başladı. Biraz da tabii havanın sıcaklığından dolayı e, onlar da düşük seyrediyor. Karnabahar beş altı lira, e, ıspanak on lira civarı şu anda. Yeşillikte havuç on lira civarı. Yani fiyatlar tüketici için e, bize göre olabilecek en makul fiyatlarda şu an için. Ama önümüzdeki ay biraz havalar bozarsa e, nasıl olur veya depolardaki ürüne tamamen dönerse. Meyvelerden elma şu anda koruyor. Elma yirmi lira civarı. Muz, yerli muz yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş aralığında yerli muz bu durumda. E yani bize göre Perihan Hanım baktığımız zaman bizim cephemizden bu maliyetleri de koyacak olursak bir kısım ürünler gerçekten üretici için bunu ifade ediyorum maliyetin altında. E, ama piyasa koşulları içerisinde de gayet normal gözüküyor. Zannediyorum enflasyonun düşük çıkmasında bir nebze olsun gıdanın sektörümüzün bu türde katkısı var diye düşünüyorum.
Çok haklısınız Yüksel Bey. Tabii ben sizi dinliyorum, oh diyorum ne güzel rakamlar söylüyorsunuz. Çünkü şöyle, siz de haklısınız. Hane halkı olarak biz de. Neden? Çünkü işte yerli muz yirmi dört yirmi beş liralar diyorsunuz ama bizim bir şekilde markette poşete koyup evimize gelene kadar elli liraları buluyor malum. Ee, yani bu noktada e, hep sizinle aynı şeyi konuşuyoruz. Yani bu gıda e, tarafında sebze ve meyvede e, bu kadar çok aracı olmalı mı? Çünkü her aracı ekstra bir maliyet demek. E, doğal olarak sizler de daha az kazanıyorsunuz, bizler de daha fazla ödüyoruz. Yani bu bahsettiğiniz fiyatlara daha yakın bir fiyatlardan aslında sebze meyveye ulaşmak istiyoruz hepimiz. Çünkü alım gücü sürekli düşüyor e, tüm Türkiye genelinde. Bu iş nasıl çözülecek? Bununla ilgili mesela tavsiyeler sunuyor musunuz yönetime? E, bu kısımda dinleyelim.
Şimdi
Güldünüz, çok dolusunuz biliyorum bu noktada eminim.
çok çok önemli bir konunun altını çizdiniz de birdenbire, yani gerçekten çok ciddi tartışılan bir şey.
<laughs>
Yani bu çok uzun yıllardır tartışılıyor. Yani inanın biz bu meslekten gelmeyiz. Neredeyse bizim çocukluğumuzdan beri Perihan Hanım bu konular tartışılır.
O zaman bir arpa boyu yol alamamışız gibi hissediyorum.
Arada aracı
Yani çocukluğunuzdan beri bu tartışılıyorsa Yüksel Bey, sizin işiniz bu çünkü.
gerçekten buna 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 inanın gerçekten doğru söylüyorsunuz.
Hı hı.
Nedeni şu, bize göre, bize bir zaman böyle işte aracı falan böyle halcilere bu tür konuşmalar olur. Alıştık biz bunlara. Ee, bir toplantıda, basın toplantısında heyecanımızı yenemiyoruz. Bize bir devlet büyüğü o zaman şöyle dedi.
Çok dedi heyecanlanmayın dedi. Siz aracı değil bir araçsınız dedi. Olmadan olmaz dedi. Şimdi burada doğru olanı, doğru olanı şimdi şimdi
Tabii tabii. Ama sizden bize gelene kadar da çok e, yol kat ediyor e, aslında. Ben tamamen oradaki aracılardan bahsettim. Ben eminim doğru anlamışsınızdır ya da doğru ifade edebilmişimdir inşallah kendimi.
do, yok doğru doğru hayır biz kendimizi de bazen yargılıyoruz.
Hı hı.
Yani olmasak olur mu, olsak olur mu? Ama hal sistemi olmadan bu işi yürütmek çok kolay değil. Aslında hal sistemi zaten sektörde şu anda kanun gereği devre dışı olduğu yerler var. Yani üreticiden parakendeci ürününü alıp satabiliyor. Bildiğiniz büyük marketler, hep konuştuk bunu. Onlar zaten e, tamamen bypass etmiş durumda. Kendilerine özel bir pazarlama kanalı e, kurdular. Oradan alıp satıyorlar zaten. Zaten bir kısmı hallerin dışarıda, yani bunu anlatmakta hep zorluk çekiyoruz. Yalnız burada tabii şu var. Diyelim parakende sektörü. Ya gerçekten masraflar var. Ben de biliyorsunuz çok tenkit edenlerdenim ama fiyat yönünden değil. Yani en başta kira maliyetlerini düşünün, enerji maliyetleri, seçal sisteminde zayi oranları, çalışanların maliyetleri, yani bunları üst üste koyduğunuz zaman fazla denecek bir şey olmuyor. Yalnız orada biraz rekabeti arttırıp hep söylüyoruz. Pazar yerlerinin güçlü olması o, gerçekten bu büyükler karşısında biraz rekabeti doğurabilir. Çünkü günlük alıp satılan mal, çok fazla depolanan mallar değil. Onun için bir rakip olabilir, rekabet yapabilir diye düşünüyorum. Tabii burada söylediğiniz bu önemli de neyi aradan çıkarabiliriz ona bakmak lazım. Yani üreticinin elindeki ürünü getirip, bu tarım çok zor bir şey. Parakende olarak her yerde satması kolay bir şey değil. Yani kooperatifleşme olur mu, ne kadar olur? Küçük üretici yapımızda bu gerçekten zor bir iş. E, şimdi biliyorsunuz tarım krediler, kamunun tarım kredileri var. Bunlar e, oluşturulmaya çalışıldı. Yani bunlar yapılmaya çalışıldı. Bir yandan yapılıyor. Bir ölçüde tarım kredi de olsa ne olursa olsun kamunun kaynakları da işin içinde veya kamunun yönetimi de işin içinde.
Hı hı, hı hı.
Yani çok kolay değil. Bu piyasa aslında Perihan Hanım e, gerçekten fiyat farklılıkları maliyetle ilgili. Yani nakliye navlon ücretleri, hep konuştuğumuz şeyler, işçilik ücretleri, zayi oranları, bu taşımada kullanılan sepet kasalama sistemi şimdi bu plastik sepetlere döndü. Bunların maliyetleri. Özel az da olsa bir vergi sistemi var. Yani çok yüksek değil ama stopajı, K D V'si, e, yani bunlar gerçekten belediye rüsumu gibi şeyler var. Olması lazım yani bunların da. E bunlar var arada. Şimdi bir yandan da toptandan parakendeye geçtiği zaman gerçekten bu maliyetler maalesef haklısınız. Yani e, üreticide ucuz gözüküyor. Hallerde işte bir ölçüde aradaki maliyetin üstünde bir fark gözükmese de parakendeye geçince pahalanmak zorunda kalıyor.
Hı hı.
Ha buna ne yapılabilir? Bir sihirli değnek lazım. Sadece şunu yapabiliriz. Fiyat istikrarını sağlamak için Planlamaya yönelilebilir. Temel ürünlerde bir planlama yapılır. İhracat için bir şeyler yapılabilir. Üretici de bu işten çok mağdur olmamalı. Çünkü kırsaldan elini ayağını çekerse, tekrar ediyorum, çok zor. Limon bahçelerini sökmeye başladılar biliyorsunuz. Yani bu ağaç türü ürünler, hani patates, soğan veya yıllık ürünler yıllık telafi edilebilir ama ağaç türü şeyleri telafi etmek çok zor. En az dört beş yılda yetişiyor. Yani bunları da dikkate almak lazım. E, parakende de meydanda. Onun için yani çok fazla yapılacak bir şey maalesef yok. Belki temel ürünlerde fiyat istikrarını sağlamanın bir yolunu bulmalıyız. E, bunun için çalışmalar var ama çok ağır gidiyor. Yani bir türlü sahaya yansıyan bir çalışma yok. Bunu da ifade edebilirim.
Çok haklısınız. Yüksel Bey, çok teşekkür ediyorum yine verdiğiniz kıymetli bilgiler için. Ağzınıza sağlık. Bir sonraki enflasyon yayınımızda görüşmek üzere. Ee, evet efendim, Yüksel Tavşan'ı ağırladık.
İnşallah. Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Çok sağ olun. Ee, Türkiye Halciler Federasyonu Başkanı. Ee, bir TÜFE rakamlarına bakalım istiyorum. Aylıkta